Korona sonrası herkese ama özellikle risk gruplarına tavsiye edilen grip aşıları gelmeye başladı. Fakat talep o kadar yoğun ki efendim şimdilik her isteyene aşı yapılamıyor. Risk gruplarına öncelik verildi. Hatta onlar arasından da en riskliler seçildi. En öncelikli olarak grip aşısı olması gerekenler Sağlık Bakanlığı'nın e-nabız sistemine yüklediği risk skoruyla hesaplanıyor. Siz de e-nabız uygulamasından risk durumunuzu ve grip aşısını ne zaman yaptırabileceğinizi öğrenebilirsiniz. Eğer öncelikli risk grubundaysanız aile hekimlerinden reçete alacaksınız. O reçeteyle de eczanelerden grip aşısını talep edeceksiniz. Uygulama nasıl işliyor sıcağı sıcağına görebilmek için haber ekibimiz bugün aile hekimlerini ve eczaneleri gezdi. Görünen o ki şu aşamada sadece gerçekten çok acil durumda olup bu aşıya ihtiyaç duyanlara grip aşısı verilebiliyor.
Bu hastamız grip aşısı verilecek mi verilmeyecek mi onu göreceğiz. Şu kırmızı olan.
Kalp hastası, astım hastası veya diyabet hastası, çoğu 65 yaş üstü birçok hasta grip aşısı reçetesi için aile hekimliklerinin yolunu tuttu.
İlk parti grip aşısı geldi. Evet, depolarda, ancak grip aşısı siz olabilecek misiniz? Yani size grip aşısı reçetelendirilecek mi? Bunu öğrenmek için aile hekiminize geldiğinizde efendim ne yapıyoruz?
Öncelikle sisteme giriyoruz. Sistemde onay alabilirsek reçetesini veriyoruz. 1934 doğumlu bu hastamız, 86 yaşında. Onay aşamasına geçtiğimiz zaman hasta influenza açısından birinci öncelikli çok yüksek risk grubunda değildir. Sağlık Bakanlığı'nın mesajı bu.
Kimi telefonla aradı aile hekimini, kimi eşinin ve kendisinin nüfus cüzdanını alıp bizzat gitti.
Grip aşısı için mi geldiniz?
Evet efendim.
İki tane nüfus cüzdanı var elinizde.
Evet, eşimle benim.
Hasta influenza açısından birinci öncelikli çok yüksek risk grubunda değildir.
Yani bu durumda Orhan Bey, 86 yaşındaki hastamız.
Grip aşısını alamayacak.
Herhalde 100 yaşında gelince alacağız.
Riskler kişilerin Sağlık Bakanlığı'ndaki verilerine göre hesaplandı. Sisteme kimlik numaralarını giren hastaların birçoğu eli boş döndü.
Grip aşısını yazdırmak için aile hekimliğine geldiniz.
Doğrudur. Ben kalp ameliyatı falan geçirdim. Yani risk grubundayım.
Hastamız 74 yaşında ve kronik hastalıkları var. Birinci öncelikli çok yüksek risk grubunda değildir diyor. Şu anda bu gruba aşı verilemiyor ama önümüzdeki zamanlarda tekrar değerlendirilebilir diyor.
Yani 3 tane damarım değişti. Yüksek tansiyonum var. Daha ne olacak yani?
Sağlık Bakanlığı risk skoru hesaplama programına göre bu kişiler birinci öncelikli yüksek risk grubunda değildi. Peki kimler bu gruba giriyor?
Şu ana kadar bugün içerisinde ben yaklaşık 30 hastayı denedim. Bir tanesi alabildi.
Bu hastanın özelliği neydi?
Yaşlı hastaydı. Yani 80 üzerinde yaşı vardı. Çok sayıda kronik hastalığı vardı. İşte kalp, diyabet ve astım üçü bir arada. Skor puanı yüksekti. Bu hastamız 1936 doğumlu.
Karşıda gördüğümüz kronik hastalıkları, kalp, akciğer, diyabet, şeker, endokrin bir sürü hastalıkları mevcut.
Bu hastamız grip aşısını reçetelendirebildi.
Onay verdi. Demek ki bunun kriterleri uygunmuş.
Grip aşısı risk skorunu aile hekimliklerine kadar gelmeden öğrenmek mümkün.
Aile hekimliklerinde gün boyu grip aşısı ile ilgili yoğunluk yaşandı. Elbette ki aşı olmak isteyenler buradaydı. Ancak aile hekiminize gelmeden de grip aşısı alıp alamayacağınızı öğrenmek mümkün. Bakın e-nabıza sistem yüklendi. Hemen kendi e-nabızınıza girip burada influenza risk durumu yazısına dokunduğunuzda burada aslında aşıyı alıp alamayacağınızla ilgili yazı çıkıyor. Bakın ben de birinci öncelikli yüksek risk grubunda değilsiniz yazısı çıktı.
Aile hekimliğinden aşı reçetesi alabilenlerse bu reçeteyle eczaneye giderek aşı talebinde bulunuyor. Aşı depodan isteniyor ve hastaya teslim ediliyor. Sağlık Bakanlığı'ndan konuyla ilgili bir yazılı açıklama yapıldı.
Tüm dünyada üretim kapasitesinin sınırlı olması nedeniyle belli bir zaman diliminde peyderpey temin edilmektedir. Bu nedenle belirlenen risk grupları ağırlık derecesine göre sıralanarak kademeli olarak bir şekilde aşı yapılması öngörülmüştür.
Okullarda 100